Robotunuzun emiş gücü azaldıysa veya daha boğuk ses çıkartmaya başladıysa yapmamız gereken tek şey robotun toz haznesini çıkartıp toz haznesinin içerisinde bulunan
Toz kutusu dışarıda.
toz haznesinin içerisinde bulunan HEPA filtrenin bakımını ve temizliğini yapmaktır arkadaşlar. Ve bu bir saf malzemedir. Bunun da bir kullanım ömrü vardır. Ne kadar bakım yapsanız da altı ayda bir periyodik olarak bu filtreyi değiştirmeniz gerekmektedir. HEPA filtreyi çıkartıp bu parçayı muslukta yıkayabilirsiniz. Siyah süngeri de yıkayıp tamamen kuruduktan sonra yerine takabilirsiniz. Yalnız bu görmüş olduğunuz petekli filtreyi kesinlikle suyla temas ettirmemeniz gerekmektedir. Sadece hafifçe sallayarak ve yere vurarak tozunu dökebilirsiniz.